Bir anket söyleyeceğim. Biz bir soru sorduk insanlara. Bu sorunun aynısını yıllar önce Türkiye'de Özal zamanında bir araştırma firması sormuş. Aynı soruyu. Aniden bir yere gitmek durumunda kalırsanız, aile olarak, karı koca aniden bir yere gitmeniz gerekiyor. Çocuğunuzu aşağıdaki komşulardan hangisine teslim edersiniz? Meslek grupları yazılmış. İşte doktor var, polis var, hakim var, bilmem ne var falan. Hangisine teslim edersiniz? O dönemde çok ilginçtir. Bu araştırma yapan firma dindar bir firma değil. Yani sahipleri evet. dindar değil. Ama ilk sırada din görevlisine teslim ediyor. İmam, müezzin ya da Kur'an kursu hocası olan komşuya teslim ediliyormuş. Biz yaptık araştırmayı. İlk onda dinle anılan kimse yok. Niye biliyor musunuz?
Çok ilginç.
Toplumda dine, dindara güveni minimize ettik biz ya. Geldiğimiz nokta. Başarı nerede burada?
Çok çok ilginç bir araştırma.
Allah'ını seversen.
Ben bunu ilk kez duyuyorum. Ee, önemli, gerçekten önemli. Geldiğimiz noktayı göstermesi açısından.